Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C S bir nokta altıya nasıl bıçak modu yüklenir onu göstereceğim. Yani aşağıda linki var arkadaşlar. Size bir rar dosyası vereceğim. Burada bu rar dosyasını aşağıdan indireceksiniz. Şimdi arkadaşlar ilk önce yapmamız gereken bu rar dosyasını açıyoruz. Rar dosyasını açtıktan sonra e, oyun oyunumuza yani C S bir nokta altıya sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Dosya konumunu açtıktan sonra önümüze böyle bir ekran gelecek. Buradan C S Strike'a tıklayıp sonra buradan e, Models yazıyor arkadaşlar. Models'e iki kere tıklayıp açıyoruz içine. İçine açtıktan sonra burada arkadaşlar G T yazıyor. Bu G T'ye iki kere tıklayıp içine açıyoruz ve V Knife M D L yazıyor. Bu Knife M D L'yi de içine atıyoruz. Hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Devam diyoruz. Sonra geri gidip buradan arkadaşlar T var, yani terörist var. Yani bu teröristin içindeki Knife M D L'yi de gene atıyoruz aynı şekilde. Hedefteki dosyayı değiştir. Devam diyoruz. İkisini de atmanız lazım, yoksa e, hangisini atmazsanız ondaki e, knife yani bıçak görünmez arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Şimdi burada arkadaşlar sound yazıyor. Sound'u içine iki kere tıklayıp weapons, C S G O, Butterfly içine böyle bir, bir sürü e, ses dosyası var. Şimdi bizim e, oyunumuzun dosyalarında şimdi arkadaşlar e, oyunun dosyalarında bizim şimdi sound var. Sound yazıyor aşağıda. Buna iki kere tıklayıp açıyoruz. Sonra buradan weapons. Weapons açtıktan sonra zaten burada bir sürü şey dosyaları alıyoruz. Şu iki dosyayı, üç kaç tane dosya varsa. Bunları alıp içine atıyoruz arkadaşlar. Hedefteki dosyaları değiştir. Bunu tüm geçerli öğeler için yap diyoruz. Devam diyoruz. Şimdi bunu yaptıktan sonra kapatıyoruz hepsini. Artık ee, oyundaki modunuz olmuştur arkadaşlar. E, deneyip siz de görebilirsiniz. E, kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle. Hoşçakalın. Bay bay.